yirmi çocuk bir banyoya taşındı. Karısı aynı anda yirmi çocuk doğurdu. Ev herkesi barındırmak için çok küçüktü. Bu yüzden Hasan para biriktirmeye karar verdi. Hasan on yıl aynı donu giydi. Hasan umumi bir tuvalet aldı ve bu tuvaletin bir eve dönüşmesi için küçük değişiklikler yaptı. Yapıyı güçlendirdi, taş ve ahşap bir katmanla sardı ve çocuklar için yaşam alanları oluşturmak üzere bölmelere ayırdı. İçlerine bir şilte yerleştirerek rahat bir yatak haline getirdi. Özelleştirilmiş şilte çocuklar için keyifli bir alan sağlamak üzere kaldırılabilir. Giysiler için bir duvar dolabı kurdu ve çeşitli eşyaları saklayabildi. Ortaya ayarlanabilir bir masa yaptı. Üst ranzalardaki çocuklar yatmak için masanın üzerine tırmanabiliyor ve masalar aynı zamanda çalışma masası olarak da kullanılabiliyordu. Masalar yemek masası olarak da kullanılabilir ve katlanıp kaldırılabilir. Pisuarı kaldırdı ve duş yerleştirdi, bir banyo alanı oluşturdu ve yirmi çocuk için bir duş sağladı. Kalan pisuar çocukların günlük kullanımı için uygundu. Bu alan giyinmek için kullanılabilir.